Şimdi bildiğiniz üzere eBay ve Amazon platformlarında ürünlerimizi drop yaparken çokça ürünlerle ilgili problem yaşıyoruz. eBay tarafından inanılmaz derecede bazı sıkıştırmalar var. İşte bunlar ürünün takip numarası, farklı bir şekilde kriterlere uymadığınıza dair gelen diğer uyarılar. Bunların hepsinin çözümünü bu videoda nasıl yapacağınızı anlatacağım. Sonuna kadar izlediğinize emin olun sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak eBay ve Amazon platformları bildiğiniz üzere dropshipping konusunda biraz inceleyip sıkı dök-, dokuyor. Yani doğru bir şekilde yaptığınız takdirde bir şey olmuyor. Fakat bunu riske atmanın da farklı bir şekilde bence bir manası yok. Benim yaklaşık onun üzerinde, e, kendime ait olan eBay dükkanlarım var. Ayrıyeten yönettiğimde üç yüzün üzerinde eBay dükkanı var. Bunlar da herhangi bir şekilde doğru yaptığım için bir sorun olmuyor. Fakat, e, bazı arkadaşlar şimdi yeni başladığı için bu problemleri yaşıyor ve gerçekten o kadar güzel e-ticaretten para kazanmaya başlarken ufak yaptıkları hatalar yüzünden hesaplarında sıkıntı yaşıyor. Peki bunu gelin artık tamamen köküyle beraber çözelim. Bir daha da böyle bir problem yaşamayalım. Şimdi, e, bilgisayarın içerisine geçiyorum. Sizler için bir platform oluşturduk. Bunu iki üç yıl önce daha da yapmıştık. Şimdi tekrardan onu hayata geçiriyoruz uzun bir tatilin ardından. Şimdi görmüş olduğunuz platform henüz daha bitmedi. Bazı ürünler vesaireler yüklenecek ama şimdi buradaki olay ne? Şimdi buradaki olayın mantığı aslında akınbaba nokta com'da arkadaşlar artık Türk, İngiltere'de yaşayan Türk satıcılar burada ürünlerini satabilecek ve bu ürünlerini Türkiye'de yaşayan, drop yapmaya çalışan satıcılar ürünlerini onlardan alıp çok daha uygun bir fiyata ürünlerini İngiltere'deki müşterilerine yollayacak. Şimdi bu ne anlama geliyor? Ben ufak bir şekilde anlatayım. İngiltere'de yaşayan bir Türk vatandaş, illa Türk olmak zorunda da değil bu arada. İngiltere'de yaşıyor, ufak bir dükkanı var. Kendi başına takı yapıyor, tasarım yapıyor ya da arka tarafta ürettiği bazı ürünler var. Bu, bu ürünler mükemmel ötesi satıyor. Fakat buradaki insanların çoğu satış tarafını iyi beceremiyor. Bu benim kendi görüşüm çünkü çok insanlara danışmanlık verdiğim için örnek veriyorum aylık olarak beş bin poundluk kira verdiği bir İngiltere'de çok güzel yerde olan bir dükkanı var ama satış hacmi çok daha düşük ve bu ürünler inanılmaz derecede ürünler. İşte bunlar örnek veriyorum el yapım tasarımlar olsun, kendi yapmış oldukları kıyafetler, tekstil olsun ki biliyorsunuz tekstil neredeyse dünyanın en iyilerinden bir tanesiyiz. Arka tarafta koltuk ve diğer abiye, halı gibi eşyalar olsun. Ee, işte yine aynı şekilde kumaş üzerine işte havlu vesaire olsun, e, el yapımı zeytinyağı ve bu tarz ürünler olsun ve yani daha da önemlisi işte sabundur, kokudur, tasarımdır, parfümdür gibi Türkiye'den İngiltere'ye gelip ticaret yapmak isteyen çoğu girişimci insanın bu hizmetlerde dükkanlarının olduğunu ve artısı bazen de internette satmaya çalıştığını gördüm. Çünkü çoğu çok güzel satışlara ulaşsa da çok daha iyi yapabiliriz. Bunu nasıl? Çünkü onların lokasyonu İngiltere'de. İngiltere'deki ufak E, dükkanlar. Ufak dediğim yani ufak e, small business. Çok büyük business'lar değil. E, bunun anlamı çok büyük para kazanmıyorlar da değil. Bunu sadece altını çizerek söylüyorum. Small business nedir? Örnek veriyorum, iki üç tane dükkanı vardır ve bunları kendi ürettikleri ürünleri tüm İngiltere'ye satıyordur. Şimdi İngiltere'de biz Amazon'dan girip ürünleri listeliyoruz ya ve takip numarası oluyor, şu oluyor, bu oluyor, fatura falan kesemiyorlar. Hesaplar kapanıyor sonra. İşte eBay diyor ki bana fotoğraflarını gönder, faturalarını gönder. Sıkıntı oluyor. Biz nasıl çözeceğiz şimdi bu olayı? Şimdi iki tane varyasyon var. Birinci varyasyonda İngiltere'de eğer bir halihazırda şirketiniz varsa artık ben dükkanlara birebir olarak gidip bakacağım. Bizimle çalış-, çalışmaya uygun olup olmadığınızı analiz ettikten sonra sizi bu platformda satıcı yapacağım. Ve burada yaptığınız satışların parasını da yedi ile on beş gün içerisinde ürün müşteriye ulaştığı zaman otomatik olarak vermiş olduğunuz banka hesabına sistem düşürecek. Yani böylelikle aynı eBay, Amazon'da satıcı olduğunuz gibi bu platformda da satıcı olabileceksiniz. Böylelikle ürünlerinizi binlerce insan eBay ve Amazon, Shopify, Etsy gibi platformlarda listeleyip hangisi satarsa sizden bu ürünü alacak. Bu çok güzel bir şey. Yani artık neredeyse yani bir nevi ve eBay olur da size şu soruyu sorarsa, örnek veriyorum, takip numarasını ver. Hemen U P S'le gönderilmiş ya da U S P S'le gönderilmiş ya da FedEx'le ya da D P D ile ya da Royal Mail ile gönderilen numarayı sisteme vereceğiz ve eBay okey tamam özür dilerim diyecek. Özür dilerim demese de tamam teşekkür ederim diyecektir. Şimdi ikinci senaryoda diyecek ki sen bu ürünü aldın ama faturasını bana gönderir misin? Şimdi biz bu ürünü bizden aldığınız için vermiş olduğunuz adresi otomatik olarak sistem zaten faturayı kesip size gönderecek vermiş olduğunuz adresinize. Böyle bir senaryoda eBay fatura istediği zaman direkt bu faturayı sisteme yüklediğinizde hesabınızla ilgili M C sıfır bir bir gibi sıkıntı olursa da bunu da ortadan kaldırmış oluyoruz. Üçüncüsü, e, Türkiye'de bu işi yapıp buraya gelmiş olan e, gurbetteki vatandaş arkadaşlarımız ya da girişim yapmak isteyen girişimcilere de biz böylelikle bir destek vermiş olacağız. Hem onların kazanmasını sağlayacağız hem de arka tarafta biz de kazanacağız. Nasıl? E, daha uyguna, daha kaliteli ürünler satacağız ki Amazon'dan listelediğiniz bir ürün on tane satarken Akınbaba'dan listelediğiniz ürünün yüz tane satma ihtimali olacak. Belki daha fazla. Çünkü niye? eBay politikalarına göre ilerleyeceğimiz için teknik olarak bir toptancıdan bir çıkış yeri yerinden ayarlayacağız ve bütün adresler hep bir yerden gözükecek. Ve böylelikle hesabınız hep sağlıklı olarak kalacak. Yani yirmi tane farklı lokasyondan çıkmayacak ve en önemlisi kargo çevirisine de artık gerek duymayacaksınız. Gelelim ikinci senaryoya. Eğer satıcıysanız eBay ve Amazon'da ürünlerinizi listeleyeceksiniz. Bundan sonraki süreçte ne yapacaksınız? Amazon'dan girip ürünlerinizi listelemek yerine örnek veriyorum Amazon nokta co nokta U K'den ürünlerinizi gelip buradan buluyorsunuz. Zaten bu ürün güzelmiş. Bu ürün hemen geleyim eBay'de listeleyeyim demek yerine aynı ürünü akınbaba nokta com internet sitesine gelerek burada olan ürünleri listeleyip kendi dükkanlarınıza, bu biraz daha e, bu süreçte arkadaşlar şöyle olabilir. Ben altını çizerek söyleyeyim. Örnek veriyorum, biz bir tane şu an deneme için yapmıştım. Buradaki ürünü geleceksiniz ve örnek veriyorum on üç pound'a. Hemen bu ürünü basketin fotoğraflarını indireceksiniz ya da ekran görüntüsünü alırsınız. eBay dükkanınıza listeleyeceksiniz. Peki satıldı mı? Şimdi ne yapacağız? İşte gelelim en güzel taraf. Arkadaşlar ürün satıldığı zaman bize bildirim düşecek. Biz de sisteme otomatikman kargo takip numarasını listeleyip ürünü müşterinize bir ile beş iş günü içerisinde ulaştırmaya çalışacağız. Bu neyin, eee, avantajı da farklı olacak <laughs> diğerlerine nazaran? Yani o zaman ben başka yerden de yükleyebilirim derseniz tekrar ve tekrar söylüyorum. Buradaki yegane amacımız Türkiye'deki satıcılarla İngiltere'deki Türk olan ya da diğer farklı coğrafyada olan insanların ürünlerini daha çok birbirlerine destek olarak satması ve böylelikle bir ürün buradaki satıcı tarafından bir tane listelendiğinde kendi ürününü üç tane farklı eBay sat platformunda görebilecek. Bu ne demek? Ee, size çok daha uygun fiyata ürünü verecektir. Çünkü ben bunların market araştırmalarında bakacağım. Örnek veriyorum. Bu ürün şu an piyasada yirmi beş pound. Buradaki satıcı, yani buraya kayıt olan satıcı yirmi beş pound'un üzerinde bir fiyat koymaya çalıştığında ürünün tabii özellikleri de ayrı içerisinde ama aynı birebir ürün Amazon'da yirmi beş, e, on üç pound, kendisi buraya yirmi beş pound'a listelemeye çalışıyor. Ne yazık ki onu Amazon'dan uygulamış olduğu gibi bir fair price var biliyorsunuz. Yani, e, hakkından fazla fiyat listelemesi yapamıyorsunuz. Amazon'daki satıcılar beni biliyordur. Aynısını ben de burada uygulayacağım. Çünkü buradaki zaten yegane amacımız bu ürünü çok daha ucuza satın alıp kaliteli bir şekilde müşterimize göndermek ve burada hem onlara daha çok para kazandırıp Türkiye'deki, e, ürünü listeleyen kişilere daha çok kâr marjı bırakıp arka tarafta buradaki satıcılara da daha çok para kazandırmak. Bu sürümden biraz daha daha çok kazandırmak. O yüzden buraya başvuran bütün satıcılara ben birebir olarak görüşeceğim. Dükkanlarına bakacağım. Mümkün mertebe tabii zamanım yer verdiğince, e, belirli bir sırayla alacağım ve buraya, e, kayıt sürecini gerçekleştireceğim. Hadi bakalım şimdi kayıt süreci nasıl gerçekleşecek? E, platforma geldiğiniz zaman Become a Seller bölümü var. Buraya geleceksiniz. Buraya arkadaşlar isim, kullanıcı adınız, e-mailinizi yazıyorsunuz ve sistem oluyor. Mesela burada örnek veriyorum. Ben kendi e-mail adresimde bir tane deneyeyim ve artık neyse sign in bölümüne basacağım. Büyük ihtimal kabul etmez çünkü yanlış bir şifreye girdik. Diyelim ki buradaki senaryoda bunu giriyoruz ve bunu da aynı şekilde girelim. Artık hangisiyse bilmiyorum ama sizler kendiniz şifrenizi oluşturursunuz zaten. Ben şu an test hesabı olduğu için şu an sallamasyon bir şifre giriyorum buraya ve eğer yazabilirsem tabii ki ve buraya kayıt oluyorum arkadaşlar. Şimdi kayıt olduktan sonra bize bilgi geliyor. Bilgi geldikten sonra arkadaşlar biz sisteme giriş yapıyoruz. Ondan sonra da sizin onayınızı sağladıktan sonra otomatikman giriş yapmanızı sağlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. Yani bu arka tarafta gösterdiğim süreç, e, tamamen ve tamamen bizim tarafımızdan yönetilecek şey. Bundan sonra artık ne eBay ne Amazon bizi durdurabilir arkadaşlar. Akın Baba aracılığıyla hem Türkiye'deki satıcılar ürünlerini ilerletip daha hızlı bir şekilde daha kâr marjı yüksek satabilecek. İngiltere'deki satıcılar da benimle görüşebilir. Londra'da yerleri varsa gidip onları ziyaret edebilir. Heh, şimdi diyeceksiniz iyi tamam hoş ama benim Türkiye'de üreteceğim bu ürünü nasıl satacağım?
Arkadaşlar, İngiltere'de bir şirketiniz varsa bu mümkün, yoksa ne yazık ki mümkün değil. Çünkü bize bu ürünleri satıldığında fatura kesmeniz lazım ki İngiltere üzerinden biz de sizlere ürünlerinizi satışını gerçekleştirelim. O yüzden eğer İngiltere'de bir şirket açarsanız, Türkiye'de üreticiyseniz bizimle çalışabilirsiniz. İngiltere'de şirket açmak elli yüz pound bir fiyatı var. Ee, bunu istediğiniz yerden görüşebilir ya da bizden de destek alabilirsiniz ya da varsa bu şirket bilgileriyle bizimle çalışmak isterseniz bu şekilde olacak. Yani Türkiye'de hiçbir şeyim yok, ben yine de burada satacağım derseniz listeleyebilirsiniz ama ben sistemde onları gördüğüm için onay vermeyeceğim ve teknik olarak ee, sistemde listelenmeyecek. O yüzden bütün bu süreçleri ben çok detaylı bir şekilde kontrol edeceğim ve herkesin daha çok para kazanması ve daha çok başarması için ve en önemlisi her şeyden önce Türk markasını tüm dünyaya duyurmak için gece gündüz çalışacağız Okyanusi takımıyla. Siz de eğer ürünlerinizi listelemek istiyorsanız ve İngiltere'de üreticiyseniz lütfen siteye kayıt olun. Eğer satıcıysanız da lütfen bütün bu ürünleri bütün platformlarınızda listeleyin ve böylelikle diğer bütün platformlarda hem Türk ma- mağazalarının değeri, satış ürünlerin kalitesi herkes tarafından görülsün. E, her şeyden de önemlisi gerçekçi olalım. Platformdan istediği artık bu. Ondan istediği şekilde ticaretimizi gidebildiği yerin en ötesine kadar getirelim ki böylelikle çok daha fazla işler yapabilelim. Heh, dipnot. Diyebilirsiniz ki ben Türkiye'de yaşıyorum, üretici değilim ve bu ürünlerimi de yine de ben Akın Baba'da satmak istiyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Temu'dan, Ak- e, Alibaba'dan, AliExpress'ten ürün bulursunuz. Bulduğunuz ürünleri İngiltere'deki bizim depomuza ulaştırırsınız. Biz bu ürünleri de satabiliriz. İlla üretici olmak zorunda değilsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Ta ki o zamana kadar soru, görüş ve yorumlarınızı aşağıda yazın ve verdiğim linkten satıcıysanız lütfen ben ücretsiz randevunuzu alın ki böylelikle dükkanınıza bakıp sisteme kayıt olmanıza izin verin. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın.